Herkese merhaba. Bu projeyi paylaşmak bizim için kıymetli çünkü aslında ofisimizin tarihi alanlarda yaptığı projeler için ayrı bir özen gösterdiği ve böyle göz bebeğimiz diyebileceğimiz projelerimiz arasında. Antalya'yı hepimiz biliyoruz. Antalya daha çok aslında deniz turizmiyle ön plana çıkan ama aslında çok ciddi anlamda da antik kentleri bünyesinde barındıran bir bölge. Bahsettiğimizde Olimpos aslında çok önemli bir Likya yolunun parçası olarak yer alan bir antik kent. Aslında biraz şunu anlatmak gerekiyor. İnsanlar burada bir antik kentin çok da farkında olmadığı, o yüzden de denize ulaşırken aslında güneşin sıcağında, ki Antalya çok sıcaktır, hepimiz bunu biliriz, yürüdükleri, yürürken de karşılaştıkları taşların ne kadar değerli olduğunu bilmeden basarak geçtikleri bir coğrafyadan bahsediyoruz. Bunun farkındalık oluşmamasının sebebi de aslında o deniz turizminin ve biraz daha aslında gençleri orada bulunması, bir cazibe merkezi yaratmasından kaynaklı daha salaş diyebileceğimiz bir ruhtan geliyor. Biz burada şunu biraz ön plana çıkarmak istedik. Ne kadar minimal müdahale yaparsak yapalım tarih ön planda kalsın. Günlük kullanımda denize gitmek isteyen insanlar için de yine geçişin olduğu ama iki kapıdan kontrol edilen bir güvenlikli, kontrollü bir alan burası. Bir ören yeri olarak çalışıyor. O yüzden de bir ziyaretçi merkezi, bununla çalışan bir etkinlik alanı, daha çok gençlerin burayı yaz sezonu boyunca kullanmasını önemli gördüğümüz. Yine Kazı Evi'nin burada bir bilgilendirme, research, araştırma ofisinin yer aldığı bir ziyaretçi merkezi girişiyle başlıyoruz. Geri kalan bütün çevre düzenleme projesi aslında olabildiğince sadece oradaki değerleri ön plana çıkarmak üzerine geliştirdiğimiz bir kurguyla yer alıyor.